1900'lerin başlarında dedem, Allah rahmet eylesin, Mazlum Efendi, önce Selanik'te bu helvacılığı yapıyor. Ondan gerisini bilemiyoruz. Belki daha bir 50 sene, 100 sene daha da geriye gidiyordur. Helvanın yalnız çok özel bir ürün olduğunu, toz şekerin kral sofraları, saray sofralarında olduğunu da biliyoruz o yılların biraz daha gerilerinde. O yıllarda orada yapıyor, orada parasız yapıyor. Ki bir imarathane gibi yerleri var. O imarathane gibi yerlerde bunu 24 saat, 365 gün parasız olarak bir görevli bırakıyorlar orada. Açık, gece gündüz açık bir mağaza. Hamile kadınlara, hasta kişilere böyle bir miktar vererek sürdürüyorlar. Sakarya'ya geldikleri zaman Adapazarı'na, ki biz Adapazarı demeyi de daha çok severiz. Sakarya sonradan konulan bir isim. Adapazarı'na geldikleri zaman burada onlara geniş bir arazi veriyorlar, geniş bir bölge. Dedem diyor ki kayınpederine, ben seni artık çalıştırmam diyor. Ben helvayı parayla satacağım burada diyor. Helvacı yok diyor ondan sonra. Başlıyor. Günde bir nöbet helva yapıyor. İşte çırağı ayrı, şeyin tutan 11 tane falan çırakla böyle çalışıyor. 300 kişilik bir kuyruk oluşuyor dükkanın önünde. Bunların bir kısmı helvayı alıyor, ertesi güne kalıyor bir kısmı ne zaman alırsa. Helva böyle çok özel günlerde, bilhassa köy, kırsal nüfus çok fazla burada. Böyle ne bileyim bütün tarladan harman yapıldı, bitti, sonundaki bir şölen gibi yerde falan kullanılan bir ziyafet sofrasının yiyeceği o yıllarda. Babam 1953 ile birlikte, babam bunun toz bonbon akide, lokum ve reçel ekliyor bunun yanına. Bizimle birlikte ve isim de o zaman tescil oluyor. Mazlum Şekerleme, dedem vefat etmiş. Babam ilk tescili 1953'te yaptırıyor buna. Mazlum Şekerleme. Dedesinin, babasının adıyla yürümek istediğini. Bizimle birlikte olaya çikolata ve çikolata türevleri de ekleniyor. Bugün 2000-2025 kalemle çalışan, neredeyse bu kadar fazla banta, bu kadar butik olarak hakim olan Türkiye'de başka bir firmada yok zannederim.